Barış Pehlivan, Susurluk şoförüyle konuştum. Bugün herkes Susurluk'u hatırlatıyor. Tozlu raflardaki kirli dosyalara tekrar bakılıyor. 1996'daki kazayla ortaya saçılan polis, mafya, siyaset ilişkileri yeniden konuşuluyor. Tamam da tüm bunların ortaya çıkmasına neden olan kişi şimdi ne yapıyor? Susurluk kazasını yapan kamyonun şoförü Hasan Gökçe'den bahsediyorum. Denizli'nin Buldan ilçesinde yaşayan Gökçe'yi aradım. Sordum. Sedat Peker'in videolarını izlemiş miydi? İzleyemedim dedi ve ekledi. Kendi derdimdeyim. Karnımı doyurmaya çalışıyorum. Yakınları sürekli izle diyormuş ama onun tepkisini etti. Bu konulardan çok yoruldum. İlgilenmiyorum. Abdullah Çatlı, Hüseyin Kocadağ ve Gonca Us'un ölümüne yol açtı Susurluk kazası. Hasan Gökçe dönemin parasıyla on milyonlarca lira tazminat ödemeye mahkum oldu. Öğrendim ki ödeyememiş o parayı da. Yardım vaadinde bulunanlara ne oldu? Bir dönemin unutulmayan ismi hepsi lafta kaldı diye bitirdi konuşmasını. Adalı, umutsuzum. Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı 25 yıl önce öldürüldü. Bugün Peker'in iddialarıyla cinayette Mehmet Ağar'ın ve Korkut Eken'in parmağının olduğu tartışılıyor. Peki suikaste kurban giden gazetecinin eşi İlkay Adalı nasıl karşılıyor olanları? Aradığımda Lefkoşa'daydı. Konuşmak istemiyordu. Cinayetin perde arkasının ortaya çıkabilme ihtimaline dair umutlu değilim demekle yetindi. Peker'in videolarını izlediğini ve çok üzüldüğünü aktardı. Haksız da değildi. Senelerdir tüm aile çok çile çekiyordu. Son olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2005 tarihli kararını hatırlattı. Peker'in iddialarıyla o karardaki tespitlerin örtüştüğüne dikkat çekti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Kutlu Adalı cinayeti hakkında yeterli ve inandırıcı araştırma yapılmadığı gerekçesiyle Türkiye'yi mahkum etmişti. Şairdi Kutlu Adalı. Yazdığı bir şiirindeki son satırla bitireyim. Gideyim buralardan diyorum, selamsız kalmaktan korkuyorum. Peker'in sitesi neden kapatıldı? Sedat Peker'in resmi internet sitesi olan sedatpeker.com'a erişim engellendi. Ankara 8. Sulh Ceza Hakimliği'nin verdiği kararla siteye Türkiye'den giriş yasak. Talep ya savcılıktan ya İçişleri Bakanlığı'ndan ya da Cumhurbaşkanlığından geldi. Mahkeme de siteyi kapattı. Kararın 5651 sayılı kanundaki gecikmesinde sakınca bulunan hallerde erişimin engellenmesi kapsamında alındığı biliniyor. Gecikmesin deniyor ya, Sedat Peker'in sitesi tam 20 yıldır yayındaydı. Tehlike yeni fark edilmiş demek ki.
Neyse, kafamda başka deli sorular var. Peker'in sitesinde yüzlerce insanla fotoğrafı ve anıları vardı. Düğünler, açılışlar, davetler, mitinglerden notlar bulunuyordu. Acaba sitenin kapatılmasında bu özel arşivde etkileyici faktör oldu mu? Öyle ya, aynı devlet aklı benzer bir şeyi daha önce de yapmıştı. Hatırlayın, 15 Temmuz darbe girişiminden hemen sonra yemediler içmediler FETÖ'nün yayın organlarının sitelerini kapattılar. Zaman, Taraf, STV, Bugün gibi örgütün internet sitelerinin arşivleri uçuruldu. Halbuki Türkiye yakın tarihinin en tehlikeli terör örgütünün nasıl büyüdüğü kronolojik olarak o sitelerde vardı. Tüm suç ortaklığı çıplak görülüyordu. Belgeliydi. Normalde ibret olsun diye sanal müze gibi açık tutulması gerekirken silindi. Yani Peker'in sitesinin kapatılmasındaki asıl motivasyon da bir şeyleri saklamak olabilir miydi? Kara para geminin çarkında. Peker'in suçladığı isimlerden biri de Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'dı. Oğul Yıldırım'ın Venezuela'ya yeni bir uyuşturucu güzergahı kurmak için gittiği iddiası vardı. Baba Yıldırımsa iftiradır, şiddetle reddediyoruz. Bizimle uyuşturucuyu yan yana getirmek tümüyle hakarettir açıklamasında bulundu. Önü çok açık bir oğuldu Erkam Yıldırım. Düşünün, 21 yaşında denizcilik şirketini kurdu. Bir bilenle, onun gibi çocukların bilinmeyenlerini Babam Sağ Olsun kitabında yazan İlhan Taşçı ile konuştum. Bugün RTÜK üyesi olan Taşçı, kara para aklamanın en kullanışlı yönteminin denizcilik aracılığıyla yapıldığını belirtti ve çok kritik bir haber kaynağının ağzından şöyle aktardı. Eğer kullanmasını bilir, seyr-i seferi nasıl ve neyle yapacağını kavrarsan dünyanın en iyi kara para aklama aracı gemidir. Eski filmlerdeki Sezen Aksu'nun şarkısındaki yandan çarklı gemileri gözünüzün önüne getirin. Gemiden çarka kara parayı atarsın, çark döner, denizden tertemiz paralar gemiye tekrar çıkar. Mesela bu çocukların gemileri Tuzla tersanesinde yatsa bile çarklarında para dönüyordur, seyr-i sefer defterine göre. Tıpkı otelde hiç müşteri yokken tüm odaların dolu gösterilmesi gibi. Sistem aynı. Barış Pehlivan.